فيها ما من الشيطان
Sizlere saygıyla selamlıyorum. Meydanı bizlerin iki bin dokuzdan iki bin onda olduğunu bilmiyor. O yüzden biz yeniden
Edenlerden eyleme Allah'ım. Nurlu kelamın Fatih
niye bakıyorsun lan kardeşim? Kardeşim dedi. Kardeşime bassın. Duran abi.
dar eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı. Allahümme ya Rabbena
Göreve geldiğimiz günden itibaren Osmangazi Ticaret, Demirtaş, Panayır, Hamit. Ben çok
açmış dua eden şu Müslüman kardeşlerimiz sana sığınıyoruz. Rahmanla sen.
Bu güzel akşamı bize vaat eden önce Allah'a hamd ediyoruz. Arkasından bizi misafir eden değerli Osmangazi Belediyesi'ne özellikle teşekkür ediyoruz. Bağışçılarımız tarafından kucakladığımız sizlere bir gün yalnızlığı yaşatmamaya gayret ettik. Bu yüzden siz yalnız değilsiniz diyoruz. Devletimiz sizinle beraber, belediye başkanlarımız, yerel yönetimler ve S T K'lar, bizim gibi S T K'lar sizinle beraber.
bu akşam arkadaşlar iftarımızı burada açtık. Burası da Osmangazi Meydanı. Bizlerin iki bin dokuzdan iki bin ondan beri üzerinde çalıştığı önemli bir proje. Ramazan öncesi burada konserler yaptık. Şimdi Ramazan'da, Ramazan'ın ilk akşamından itibaren burada iftarlarımız oluyor. Bu şekilde tanıtım etkinlikleri yapıyoruz. on beş Ramazan tüm dünyada Dünya Yetimler Günü kabul edildi ve bizler de yedinci yıl bu iftar programını yapıyoruz. Hep sizlerle birlikteyiz. Allah razı olsun bu organizasyonu yapanlardan, bizlere buluşturanlardan. Ben çok teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadınız. Afiyet olsun. Allah kabul etsin oruçlarınızı.